Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Tube Tycoon oynamaya devam ediyoruz. Destekleriniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. 300 like ve sonrasında 15 dakika videolar yüklemeye başlayacağım. Hepinize iyi seyirler. Limonlu kurabiye işte yani. Hani al. Limonlu kurabiye. Şimdi daily yapalım bir de. Ya. YouTube bir tane event düzenlemiş. Beni de çağırıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. YouTube event near. YouTube event near. Saçma sapan bir İngilizce oldu ama YouTube event'ının yaklaştığını söyledik. Bakalım ne olacak. Dur bakalım. Bekleyelim bekleyelim belki. O adamın first time'ının izlenmesine bak ya. Düşünsenize. Adam first time diye bir video yapıyor. İlk defa. Mesela bir şey, ilk defa başına gelen bir şey anlatıyor ve genellikle bu iyi hoş olmayan bir şey. Hani hoş olmamaktan ziyade şey olmayan bir şey, uygun olmayan bir şey diyeyim ben size. Bunun videosunu çekiyor, bir de videoda bunu anlatıyor. Bir de size diyor ki tag yap da beni tagle. Tag koy da beni tagle, benden bahset. Yani o videomdan bahset. Sen de yorumlar yap. Ulan benimle mi yaptın? Tövbe tövbe. Neyse. We are burning limon ricotta cookies. Limonlu kurabiyeler pek sevilmemiş arkadaşlar. YouTube event'i da 27.000 kişi izlemiş. Aa, oradan da 300 dolar almışız. 369 dolar. Bundan da 400 dolar. Fena değil, fena değil, hiç fena değil. Yorumlara da bakalım isterseniz. Bir tane daha yapalım şu Basic Vlog'dan. Paranormal salata. Bu salatanın içine ruhlar girmiş. İşte garip garip şeyler yapıyorlar. Onun da videosunu yapıyorum. Anlatıyorum.
Hani var ya, öyle kanallar var ya Türkiye'de. İşte esrarengiz şeyler anlatıyor falan. Hatta çok sevdiğim bir kardeşimin, arkadaşımın da var bir kanalım. Çok severim kendisini. Onun gibi. Paranormal Salata. Yani onun gibi derken onun gibi değil ya, onun videoları gibi. Paranormal Salata 24.3K izlenmiş, 268. Şey almış. 190'da yorum almış. Şimdi Kosper'in bir şeyine ve komentlere bakalım. Great video. Haha, teşekkür ederim falan. Oh, and another great video, thank you. Aa, bir great şey video daha. Müthiş video daha. Boom, awesome. So glad to hear your story. Senin hikayeni duyduğuna sevindim. Ya ne demesin, ne demesin. Çok önemli bir hikayeydi zaten. Oh, and another great video, thank you. Ya hep niye aynı yorumları yapıyorsunuz ya siz ya? I love you Justin Jack, sen de ben bakacağım sana. 1425 tane de like almış ya. Evet, şeye bakalım. Kurabiyelere. I hate the intro. Introyu sevmemiş. Lan oğlum yemek videosu. Introyu ne yap? Introyu mu yiyeceksin? I love you so much. Thanks for making me smile every day. Beni güldürdüğün için teşekkürler. I absolutely love your videos. Please, please make some more. Senin videolarını seviyorum. Lütfen daha fazla yap. İşte bu da şey demiş. Her gün beni güldürdüğün için teşekkürler falan demiş. Bu replay tuşuna bas şey tecavüz etmiş gene. Replay tuşunun yerinde olmak istemiyorum. Bu video lezzetliydi. Ay ay. Neyse. Oo, great channel. Evet. Güzel kanal diyor yani. 8. beğeni. Terrific video. Muhteşem ötesi mi diyelim terrific'e? Terrific video. Aslında terrific normalde kötü bir anlamı var yani. Terrific demek çok kötü. Müzmin. Şey, müzmin değil de müthişin şeyi. Tersi aslında ama İngilizler, Amerikalılar niyeyse bunu güzel olarak da kullanabiliyorlar. Çözemedim. Bir de böyle ters şey atmış falan böyle. Bu yorumlardan şüpheleniyorum ben ya.
Harika bir iş çıkartmışsın diyor. Harika bir video olmuş. Carttır curttur. Paranormal salataya ne gelmiş? Videoların harika. Seni seviyorum. İyi iş. Borsuk zaten sen 200'lü bir adamın tekisin. Harika video. Senin videonu sevdim. Şimdi beyler, enerjimiz de bitti. Bu ne? Dealerek like your movie demiş. Sağ olasın Dealerek. Bundan sonra herhalde hala 14. leveldeyiz. Brotherhood'dan 200 Brotherhood'dan 200 şey yaptık. Brotherhood'a 200 verdik. Vergiye 236 verdik ama 1000 dolar kazandık. Toplamda 5515 dolar paramız var. İyi. Evet, bugün umarım level alırım. Bugün umarım level alacağım. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Tek yok bugün. Hemen bir şey videosuyla başlayalım. Yemek videosuyla. Hepsini yaptık bunların. Oo, Normandiya. Normandiya deniz mahsulü. Deniz mahsulü çorbası mı diyeyim ben buna? Tamam ya, yapalım bunu. Stew çorbaydı değil mi? Sop gibi. Daily vlog. Ne yapalım daily vlog? Daily vlog. Which is your best country? Hangisi sizin en iyi şehriniz? Tamam. Cute YouTube. YouTube'a yalakalanalım. Bir şey unuttuk ama. Bir daha şey yapıp bakayım, girip bakayım. Sanki bir şey unuttum gibime geliyor. Ama bilemiyorum yani. Neskot sevmiş. Yani sevebilir. 23.7 şey 23.7 değil. 23 nokta tabii 23.7 yani 23.700. 23.700 kişi izlemiş. 9000 kişi izlemiş. 5000 kişi izlemiş.
Senin videolarından hoşlanmıyorum kapsın. 11 kişi de beğenmiş onu bir de. O yarın çok hoşuma gidiyor falan yazar. LOL I love you demiş Yisya. 8. beğeni demiş. Bu hala 8. beğeni gidip duruyor. 8. beğeni diyor, 59 kişi beğeniyor. <clears throat> Senin sesin çok güzel. Aman efendim rica ederim. Estağfurullah ne demek. Çok teşekkürler. Another amazing episode. Başka bir harika bölüm demiş. 10 üzerinden 10 vermiş. You make the best videos ever. <clears throat> Dünyanın en iyi videolarını yapıyorsun. Ya en iyi videoları yapıyorsun demiş. Dünyanın karıştırmayalım şimdi. Kemix that was so too funny demiş. Kemix'in de ne olduğu belli değil. Terrific video, one of your best demiş. Cry Chant 168, o kim lan? Polsam 8. liker demiş gene.